İkinize birden gelecek hocam. Ee, yüksek lisans ve doktora süreçleri nasıl işliyor? Bunu büyük ihtimal çoğu arkadaşımız da merak etmiştir. Yani yüksek lisans okurken neler yapıyoruz ya da doktora okurken nasıl bir süreçle karşılaşıyoruz? Bunları da dinlemek isteriz.
Bu süreçten mi? Hani yüksek lisans ve doktora süreci nasıl ilerliyor şeklinde mi sorun?
Evet evet hani e, neler yapıyoruz, nelerle karşılaşıyoruz o şekilde.
Tamam. İsterseniz burada ben giriş yapabilirim Melda Hocam. Öncelikle bu iki e, dönemin nasıl geçtiğinden bahsedeyim birazcık. Yüksek lisans dediğimiz dönem lisanstan sonra başladığınız gerekli yeterlilikleri yerine getirirseniz yapabileceğiniz bir e, süreç. E, iki yıldan oluşuyor. Bir yılı tez dönemi, bir yılı da daha doğrusu bir yıl ders dönemi. Önce ders döneminizi bitiriyorsunuz. Sonrasında teze geçiyorsunuz. Bir yılda e, tez dönemi geçiriyorsunuz. Tezinizi başarılı bir şekilde sunduktan sonra uzman odyolog unvanını alıyorsunuz. Daha doğrusu odyoloji uzmanı oluyorsunuz. E, nasıl oluyor peki bu süreç? Nasıl başvurabilirsiniz? Onu birazcık bahsedeyim size. Şimdi her dönem bazen bazı üniversiteler tek bir dönem başvuru ilan e, açar. Bazen de iki dönem halinde ilan açarlar. Her dönem sonunda e, üniversitelerin ilgili enstitüleri odyoloji için e, kontenjan açıklarlar. Mesela yüksek lisans için beş kişi, doktora için üç kişi gibi. Her bir üniversite bunu farklı bir şekilde kendi yönetim kurulunda belirlediği sayılarla ilana çıkar. Bu ilanlarda e, yeterlilikler açıklanır. Mesela işte İstanbul Üniversitesi'nin ALES için en az yetmiş puan şartı var. E, Y D S için de en az elli puan şartı var. Bunları sağlıyorsunuz. Sonrasında e, bir puan listesi ilan ediliyor. Sınava girecekler listesi. Sonrasında bir mülakata giriyorsunuz yazılı sınavla birlikte. Buralardan aldığınız puanların ortalamaları alınıyor. E, not etmiştim bir yere. Şuradan bakayım. Sanırım evet, bizim yüksek lisansımız için ALES'in yüzde ellisi, lisans, lisans not ortalamasının yüzde onu, yabancı dilin yüzde onu ve mülakatın yüzde otuzu hesaplanarak bir e, puan oluşturuluyor her kişi için. Sonrasında bu, bu puanlar listeleniyor ve kontenjan sayısına göre işte e, kaç kişi içerisinden kaçıncı olduğunuza göre o kontenjana yerleşebiliyorsunuz. Aynı süreç doktora için de söz konusu. Yüksek lisansı bitirdikten sonra yine bir başarı sıralamasına göre ilan edilen e, doktora kontenjanına yerleşebiliyorsunuz. E, şunu unutmamak lazım. Her bir üniversite ayrı bir kurum aslında. O yüzden ayrı şartları olabilir, ayrı başvuru tarihleri, ayrı kontenjan sayıları ilan edebilirler. Siz bu kontenjanları ilgili enstitülerden kendiniz takip ediyorsunuz ve başvurunuzu buna göre e, şekillendiriyorsunuz. Süreç aslında bu şekilde ilerliyor. Doktoraya bakacak olursak, doktora aslında dört yıldan oluşan bir süreç. Çok uzun bir süreç bakınca ama çok çabuk geçiyor. E, bunun iki yılı ders dönemi, sonrasında çok zor bir sınav olan bana göre <laughs> yeterlilik sınavı var. Eğer yeterliliği geçerseniz sonrasında iki yıllık bir tez dönemine giriyorsunuz. Toplamda dört yıllık bir süreçten oluşuyor. Başarılı olursanız da e, tezinizi verip doktor unvanını alıyorsunuz. Odyoloji doktor unvanını alıyorsunuz. Orada bir karışıklık olmasın. <laughs> Melda.
Araya sadece ekleyebilirim. Hani yüksek lisans e, artık değişti, belli bir hani süreye kadar devam edebiliyor. Yani üç yıl içerisinde, yani altı dönemde yüksek lisansınızı bitirmek. Doktorayı da e, altı yıl on iki dönem oluyor sanırım. Hesaplayamadım şu anda. Evet.
on iki.
<laughs>
on normal. sekiz, on, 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 beş yıl.
Yani altı,
beş yıl.
tamam beş yıl. Tamam beş yıl. <laughs> beş yılda bitirmek zorunluluğu var. Yani maksimum uzatabildiğiniz. Önceden böyle bir zorunluluk yoktu. Yani e, istediğiniz kadar tezinizi uzatabiliyordunuz. Şimdi öyle bir zorunluluk geldi. Tezi bitirme zorunluluğu. Aslında bu güzel bir zorunluluk oldu. En azından e, daha sistematik ilerleyebiliyorsunuz. Hani bu kadar dönemim kaldı, daha hızlı bir işte hastalara başlamam lazım, bunu hazırlamam lazım gibi bir sistematiğe girebiliyorsunuz. Çünkü bazen hem çalışıp hem de bu süreci ilerletmek zor olduğu için e, bir öyle döngü içerisine girebiliyorsunuz. Sadece onu ekleyebilirim. Başka hani süreç hakkında merak ettiğiniz bir soru varsa onu da konu üzerindeyken sorabiliriz. Genelde nasıl işliyor? Yani ders dönemini e, merak, merak ediyorsanız hep yeni bir şeyler araştırmak, yeni bir şeyler bulmak, <laughs> e, sürekli yabancı kaynakları taramak, işte gerek kitap, hani odyolojiye ait kitaplar, derslerle ilgili, gerek e, literatür taraması şeklinde e, ve bol ödevli, yani lisanstaki o boş kaldığınız zaman gibi düşünmeyin onu. Yüksek lisans ve doktora süreci ciddi bir yoğunluk gerektiriyor. E, o şekilde bir işleyiş söz konusu. Başka sizin varsa merak ettiğiniz bir şey.
Ben bu arada yeterlilik sınavına şu yüzden zor dedim arkadaşlar. Yanlış bir algı oluşmasın. Bu bir sözlü mülakat aslında. Ee, birden çok hocanın karşısında alanla ilgili sorulan sorulara cevap veriyorsunuz. Bu kısa bir süre değil yani otuz dakikadan uzun sürüyor. O yüzden e, oldukça zorlayıcı bence. O zamana kadar kendinizi çok iyi bir şekilde doldurmalısınız ki o, başı, o sınavdan başarılı bir şekilde geçebilirsiniz. Ee, <laughs> yine burada kararlılık.
Herhalde şey, mesleki yeterliliğin test edildiği gerçek anlamda hani e, yüksek lisans mülakatlarında da oluyor ama daha kısa bir süre olduğu için bir sürü kişiye e, mülakat yapılıyor ve sayı arttıkça bu kişi sayısı da artıyor maalesef ki başvuran. E, bu sefer kişiye ayrılan süre zamanı azalıyor ama doktora yeterlilik sanırım öyle değil. Ben daha henüz <laughs> girmedim. Daha uzun süren ve genel bütün e, mesleki anlamda hani tek bir alana yönelik de değil, bütün mesleki odyoloji alanına yönelik soruları içeren bir kısım diye düşünüyorum. Burcu hocanız girdi. O daha iyi o konuda <laughs> yorum yapabilir.
Başarılar diliyorum şimdiden Melda'cığım. Umarım çok başarılı bir şekilde geçecektir. Öyle inanıyorum da. Ee, şunu da söylemek lazım. Yani siz lisansların birinci sınıftayken mesela sizin bazı hatalarınızı görmezden gelebiliyoruz. Çünkü daha alana yeni girmiş oluyorsunuz. Ama yaşınız ilerledikçe dördüncü sınıfa geldiğinizde birinci sınıfta yaptığınız hatayı yaparsanız yani çok hoş olmaz diye düşünüyorum. <laughs> Dolayısıyla akademik olarak yükseldikçe yap, yapacağınız hatayı kabul oranı da azalıyor diye düşünüyorum. O yüzden arka planı çok iyi doldurmak gerekiyor ki hata oranını azaltalım.
E, söyle, söylemeyeyim dedim ama bunu böyle hemen sorayım değil. Bunlar çünkü mesela geçen yıl e, şey İngilizce dahil ediliyordu. Bu yıl pandemideki sınavlarla ilgili problemlerden dolayı İngilizce dahil edilmedi sınavlara. Her yıl güncelleniyor. Önceki yıl yüzde ellisi katılırken e, atıyorum şeyin e, lisans ortalamanızın bir sonraki yıl yüzde onunu alıyor. Diğer puanları arttırabiliyor enstitüler. Bu anlamda e, hani e, az önce arkadaşlarınız bir şeye temas etti. Akademik e, ilerlemeyi sağlamak istiyorsanız çok araştırmanız gerekiyor diye. E, sürekli araştıracak ve güncelleyeceksiniz bilginizi. Şimdiki e, siz ikinci sınıfta mısınız? İki sene sonra belki kural tamamen değişmiş olabilir. Mesela e, Burcuların girdiği dönem ALES'ten altmış beş bine almak gerekiyordu şeye, e, yüksek lisans doktora için. Şimdi yetmişe çıkarıldı mesela gibi. O yüzden e, enstitü sayfaları sizin için en iyi referanstır. E, gireceğiniz dönemde mutlaka onlara bakın. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür